Kurbanlık satışlarımız başlamıştır diye bir başlıkla bu videoya girmek istiyorum arkadaşlar. Merhabalar. Biliyorsunuz kurban yaklaşıyor. Şu an Nisan'dayız. Nisan'ın ortalarını geçtik. Nisan'ın sonuna yaklaşıyoruz. Kurbanlık satışlarımız başladı. Kurbanlıklarını insanlar şimdiden seçip beğenip şimdiden karar vermeye başladılar. Biz de kurban için yetiştirdiğimiz hayvanlarımızın hepsini kurbanda satmayı planlıyoruz. Burada hayvanlarımızdan çoğu geçenki yani videolarımızda bahsedeceğim ya da bahsetmiş olabilirim. Bunu çekerken daha karar vermedim. Kurban şartını sağlayan ineklerimiz, danalarımızın hepsini bu kurbanda satıyoruz arkadaşlar. Evet, kurban için şimdiye kadar neler yaptık? Kurban için daha önce neler yapıyoruz? Kurbanda nasıl bir yol izliyoruz? Müşterilerimize kurbanlık alacak kişiler kurbanlarını nasıl kesiyorlar? Hayvanlarını nasıl seçiyorlar? Bunlarla ilgili konuşacağız. Şimdi kurban için iki tür hizmetimiz var. Tabii ki hepsini de kesip teslim edip veriyoruz. Onu da anlatacağım şimdi. Ama hani kurban hayvan seçerken iki yöntemimiz var. Bir tanesi isterseniz hayvanı bir bütün olarak. Mustafa da orada. Ne yapıyorsun oğlum? Oynuyor musun? Tamam. Öyle mi? Evet, kurban satışlarımız iki şekilde demiştik. Birincisi ekibinizi kendiniz topluyorsunuz. 7 kişi mi keseceksiniz? Bu arada bir kurban 7 kişiye kadar kesilebiliyor. 7 kişi büyük bir danaya girebilirsiniz. 7 kişi, 6 kişi, 5 kişi, kaç kişi ise kafanıza göre, bütçenize göre ekibi toplayıp gelip bizden bir tane bütün dana direkt alabiliyorsunuz. O size ait oluyor. Burada danayı belirliyorsunuz, fiyatını belirliyoruz. O size ait oluyor ve <laughs> Mustafa'nın terliği çıkmış. O size ait oluyor. Birinci şekil bu şekilde alabiliyorsunuz. İkincisi ben ekip toplamakla uğraşmak istemiyorum. Kimseyle uğraşmak istemiyorum diyorsanız o zaman hisse şeklinde sattığımız hayvanlarımız da var. Hisse şeklinde sattığımız hayvanlarımızdan istediğiniz bütçenize göre olan kısmına girebilirsiniz. Birinci yöntemimiz bu. Yani bu şekilde satış yapıyoruz. Yani ister ekibinizi toplar gelirsiniz, isterseniz de hisseye girersiniz hiç uğraşmadan. Gene tabii ki hisseye gireceğiniz zaman geliyorsunuz, hayvanınızı görüyorsunuz. O hayvan tahmini bir kilosunu zaten az çok biliyoruz. Canlı kilosunu. Az çok kaç kilo et vereceğini, size kurbanda kaç kilo et çıkaracağını az çok tahmin ediyoruz. Tabii 3 kilo, 4 kilo, 5 kilo yanılmalar olabiliyor arkadaşlar. Hiçbir zaman şunu demiyoruz, diyemeyiz zaten. Bunu diyen de yalan söylemiş olur. İşte önümüzdeki mesela şu hayvan. İşte bu hayvan işte 6 kişi gireceksin, 60'ar kilo et verir. 60 kilodan az et almayacaksın gibi bir ya da 60 kilo et alacaksın gibi bir <clears throat> söylemimiz asla olmuyor. Bunu söyleyenler de yalan söylemiş olur. Yani 60 kilo et çıkacağını tahmin edemeyiz. Ama 60 ile 65 arasında et çıkar gibi bir tahminde bulunabiliyoruz. Ama sen bundan 60 kilo et alacaksın. 62 kilo geldi mesela. Ne yapacağız? Ya da 40, 58 geldi. Başka hayvandan mı tamamlayacağız? Böyle bir kurban olmuyor arkadaşlar. Hiçbir zaman bunu söylemiyoruz. Tahmini bir ağırlık, tahmini bir kilo söylüyoruz. İsterseniz canlı paskül de alabiliyorsunuz mesela. Hiç kimse aldanmamış oluyor. Bizim de hoşumuza giden bir yöntem. Az görmek veya fazla görmüş olmuyoruz hayvanları. Tabii hani bazı arkadaşları kötülemek gibi değil. Adam işte diyor ki 20 kiloluk bir hayvan işte hisse 30 lira, 3000 lira, yok işte 2000 lira, yok 25 kiloluk. Yani bunu nasıl tamamlayacaksınız arkadaşlar? Bunu bilemezsiniz yani. Hani bu canlı hayvan. Daha kurbana çok var. Kurbana kadar kilo alır. Yani hayvanınızı seçersiniz. Kurbana kadar daha kilo artışı olur. Yani tam tahmini bir kilo hayatta olmaz. Yani tam bir kilo hayatta olmaz. Tahmini bir kilo söyleriz. İşte şu an mesela 7 kişi kessen şu hayvanı, hayvanımız büyük. 7 kişi kessen 50 kilo et gelir. Yaklaşık olarak. Yani kurbana kadar kişi başı 8'er kilo daha et alsa, et kilo alsa yani 58 kilo 60 kilo arası bir et gelir. Ha, biz bunu tahmini olarak 55 ile 60 arasında bir kilo gelir diyebiliriz. Yani böyle bir tahmin yürütebiliriz. Tabi isterseniz canlı paskül o günde çekip tartabiliriz. Bu sizin buradaki tercihinize kalmış. Her türlü yolu yapabiliriz. Ama kurban olması için biz dürüst davranıyoruz. Yani kesinlikle kurban olmayan veya olmayacak şekilde olaylara girmiyoruz. Yani ya da bu hayvanı size satıp diğer hayvandan et vermiyoruz. Böyle işler yapmıyoruz. Sonra ikinci durum, şunu söyleyeyim. Kurbanda hiçbir şeyle uğraşmıyorsunuz. Sadece kurban günü saatini size söylüyoruz. Şu saatte gelin, eşyalarınızı getirin, poşetinizi neyse, kabınızı getirin, etlerinizi götürün diyoruz. Tabi geliyorsunuz kurban günü. Kesimi görüyorsunuz, hayvanınızı görüyorsunuz. Hayvanlarda bakın küpeleri var. Fotoğrafını çekiyorsunuz isterseniz. Küpelerinden zaten hayvanınızı tanırsınız. O gün geliyorsunuz kesim yerinde. Burada kesiliyor, parçalanıyor, eşit bir şekilde paylaştırılıyor ve en son kura atılarak eşit paylaştırılan etler kura şeklinde dağıtılıyor. <clears throat> Bu şekilde kurbanlarımızı satıp kesip teslim ediyoruz arkadaşlar. Biz bu konuda kendimize güveniyoruz. Yani kurban Allah affetsin, Allah günah yazmasın. Farklı arkadaşların yaptığı yaşı tutmayan veya işte ondan tamamlama, bundan tamamlama tarzı şeyler yapmıyoruz. Kemiği hesaba bile katmıyoruz arkadaşlar. Bu arada işte 45 kilo, 50 kilo dedik az önce. Bunun içinde kemik yok. Safi et. Kemiği ister alırsınız. Etli kemik olursa zaten paylaştırılıyor. Etsiz kısımlarda isterseniz orada kalıyor, isterseniz alıp götürüyorsunuz. Bu sizin bileceğiniz iş. Hayvanın derisini de siz istediğiniz yere hediye edebilirsiniz. Camiye, Türk Hava Yolları'na veya Diyanet'e, istediğiniz yere siz teslim edebilirsiniz. Bizi bu yörede bilen biliyor, tanıyan tanıyor. Zaten
Nasıl yaptım?
ne yaptın oğlum?
Böyle vurdum baba, böyle böyle geldim.
Tamam oğlum.
Böyle.
Bizi bu yörede tanıyan tanıyor, bilen biliyor arkadaşlar. Kurbanlıklarımızı zaten satıyoruz. Ama uzaktan belki ilgisi olan olur, gelmek isteyen olur.
Bir gelsene benim yanıma.
İletişime geçebiliriz.
Baba, ben bir şey istiyorum.